Evet, selam arkadaşlar, yeni bir video karşındayız. Arkadaşlar işte üçüncü videom. Dediğim gibi arkadaşlar bakın. Burada size önceki videoda söylediğim gibi bir şey çekiyor. Arkadaşlar zombi videosunu çekiyorum. Zombisi çok heyecanlı bunun var ya. Üf, inanılmaz bir video ya. <laughs> Balıklı adam tokatlıyor. Şimdi gösteriyor, hiçbir şey yok. Az önce zombi vardı ama. Aa, uçak düşüyor. Motorlar azaldı. Evet, yeni bir animasyon. Dünyayı zombiler basıyorsun. <laughs> Böyle bir tane mod varmış arkadaşlar. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Bu uçağın içinde. Enkazın içinde kalmış. Kaç, koş koş. Yani. Kafasındaki kulaklık bir dedeye bak, dedeye. Abi bu ne? Cidden yani. Az önceki bir tane adamın kafasındaki kulaklık BMW işaretine benziyordu ha. Oğlum bana bir tane sandık bıraksanıza lan. Hepsini açtılar lan. Oha, dede bile koştu. Aa, üzüldü lan. Aa, burada bir sandık daha var. Ay, pompalı buldu. Ben pompalıya bayılırım. Her tarafından o kadar çok eşyayı siz aldınız da Nubo şimdi tek mi bırakacağız? Ha, koşuyor bir de bize. Bana oluyor. Zombiler de ne olduğunu anlamaya çalışıyor benim gibi.
Vay. Hareketlere bak, hareketlere. Full zıpla, arkasından vur. Aha, balık da öldürür sonuncusunda. Helal olsun. O değil de bu da sürekli yemek yiyor. Biz en sonunda domuz yiyeceğiz. Tövbe tövbe. Haram haram. Haram zıkkım. Yemeyin. Domuz sakın yemeyin arkadaşlar. Zopa. Güçlüymüş sana da. Bir dream çıkıyormuş arkadaşlar burada. Vay. Oo, bizim samuray geldi. İki tane silahşörümüz gelmiş. O değil de abi tüm mermileri harcıyorsunuz he. Hayır hadi. Hadi be. Bir dakika, öldü mü bu? Hassiktir. O da zombi dönüştü. Hayır. Üflemiyor da bir de mermi ha. O da artık zombi. Nuba gütmesini söyledi herhalde.
2 dakikada tüm her yeri mahvettiler ha. Abi bir tane iskeletli adam. Kesin bu ölecek he. Çünkü her seferinde böyle çok iyi oluyor, ölüyor. Yok ananı avradını. Arkadaşlar az önce ben yanlış mı gördüm? Abi o nasıl ne kadar çok zıpladı lan? Anında bir aç gözlü grup. Bunu daha önceden izlemiştim de o yüzden. Aç gibi dalmayın hayvanlar. Bölüşün de. Ne bekliyor şimdi bunlar? Aa, bizim noob acıkmış. Aa, uçakta gördü adam. Hadi bakalım. Oha. O da zombiye dönüşmüş. Aha doktor. Vay hareketlere bak. Oo. Kellesini aldı. Bu arada arkadaşlar bu doktor mu, bilim insanı mı, ne yani, ne itfaiyeci mi? Bu kim lan? Aa, herhalde az önceki aç gözlü gruptan kalan.
Aa, yardım fişeği ya da helikopter fişeği gibi bir şey. Balık da çok işe yarıyor he. <laughs> Noob. Oğlum tek yumrukta yıkılma. Öbürleri gibi olma sen de. Kalk lan. Aa balık. Bilmiyorum, o değil de balık suyun dışında nasıl yaşayabiliyor? Aa, can kitini bastı. Hayatta. Öbürleri bunu bıraktı ama. Doktorun baltası yerde. Galiba doktor da gitti. Ama baltayı alsana ya. Herkes zombiye dönüşmüş. Buradaki de ölmüş. Aa, bu da son dayanmaya çalışıyor. Aç gözler de ölmüş. Enderman de söndü. Domuzu da yediler.
Bu da öldü. Zombi. Bunun daha şansı yok herhalde. Dede de zombi olmuş. Aa, özel güçlerini kullanıyor Noob. Videonun en başında aynı kullanmıştı ya. Bir daha kullanacak şimdi. Vay. Öf. Oh, tam ağzına yıktırdı. Balık gücü. Hadi Noob ayağa kalk. Hadi lan. Hadi be. Aa, helikopter geliyor, bir dakika. Ses çıktı. Bir dakika. Ne oluyor lan? Aa evet, helikopter geldi. Hadi Noob ayağa kalk. Herkes ölmüş. Hadi, hadi be, hadi be Noob. Noob hayatta yaşıyor. Arkadaşlar bu çok iyiydi ya. Hakikaten mükemmeldi bu. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.